Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri %41,69, SGK ve Bağkurlular %42,35 oranında zam alacak. Türkiye İstatistik Kurumu, 2022 yılı Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyat endeksinde Haziran ayında bir önceki aya göre %4,95, bir önceki yılın Aralık ayına göre %42,35, bir önceki yılın aynı ayına göre %78,62 ve 12 aylık ortalamalara göre %44,54 artış gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu, 2022 yılı Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyat endeksinde Haziran ayında bir önceki aya göre %4,95, bir önceki yılın Aralık ayına göre %42,35, bir önceki yılın aynı ayına göre %78,62 ve 12 aylık ortalamalara göre %44,54 artış gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memurların Temmuz ayı bayram maaşlarının Kurban Bayramı öncesinde zamlı haliyle ödeneceğini ifade etmek istiyorum. Yaşlı ve engelli bakım projemizi milli programa dönüştürmektir. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın ev temizliğinden kişisel bakıma kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız. Yaşlı ve engelli aylıkları da bayram öncesi ödenecektir, dedi. Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri %41,69, SGK ve Bağkurlular %42,35 oranında zam alacak. En düşük memur maaşı 9.000 lira, emekli memur maaşı 6.000 Türk Lirası oldu. Ne düşük emekli maaşı 3.500 Türk Lirası olarak belirlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda 2500 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının 3000 TL'ye çıkarılmasını öngören madde değiştirilerek 3500 TL'ye yükseltildi. Böylece Temmuz ayından itibaren Türkiye'de en düşük emekli maaşı 3500 Türk Lirası olarak hesaplara yatmaya başlayacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.